Evet arkadaşlar, selam aleyküm. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun. Ve Cuma gününüz mübarek olsun. Şimdi yine bir YouTube videosu için karşınıza çıktık. Ne yapacak? Sürpriz video yapacak ki bundan sonraki de bir sürpriz videomuz var. Sizlerle içeride paylaşacağız. Ne yapak? Yerin mutfağa gidelim. Bismillah diyek, başlayak. Şimdi ne edecek? Mutfağımıza geldik. El nazik yapacak. He, herkes el nazik biliyor ama biz de bilmeyenler için YouTube çekmek istedik. Ha bunu normalde biz nasıl yapık? Kıyma kebabından, kuşbaşı kebabından yapık. Ama burada eti junior doğrayıp kavurarak yapacağız. Geçtik şu eldivanımızı da takak. Acı takayım, acı takmayayım. Hani bundan işte balcan falan soyacağım için çıplak elden yavan durmasın. Hani bundan işte balcan soyacağım için çıplak elden yavan durmasın diye eldiven taktım. Şimdi el nazik için ne yapacak? Etimizi doğrayana kadar şu balcanları fırına atak. Yani fırın dediğimiz bizim kebap ocağı. Şöyle iki tane de bıçak bırak. Efendime söyleyeyim. İçi de güzel bitsin. Soyumu da güzel olur. Aga yer şunu bir ateş at da gel. Şimdi aga balcanımızı ateşe attık. Bu el ne kullanacak? O pişene kadar da size anlatak. İşte pişmiş patlıcan, al biber, domates, sarımsak, acık baharat, süzme yoğurdumuz, sade yağımız ve sıfır yağsız etlerimiz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Ha bu arada da bıçağımı gene istemeyin, vermem. Bunu ince ince doğrayacağız.
Etimiz gördüğünüz gibi doğradık. Şimdi devam. Etimizi şöyle bir kenara alak. Efendime söyleyeyim. İki tane de biberimizi doğrayak. Malzememizi düzek, aşama aşama gidek. Bu biberimiz yeter. Hemen onu da şuraya koyak şeyleleyin. Bak. Ha bunu da şunun yanına koyduk. Ee, iki tane sarımsağımız da lazım. Sarımsağımızı da hemen şurada. Şunu da şuraya koyak. Şimdi ne edecek? Balcana geldi sıra. Şimdi balcanımızı da soyacak. Bir işte. Ver baba. Ee, şunun için sıcaklığı geçsin acı. Üf. Şimdi balcanımızı soyduk baba. Onu ince ince ufaltacak. Diğer bıçak nerede? Şimdi devam. Balcanımız iyi oldu. Hazır. Ne edecek şimdi? Ocak başına geçecek. Şimdi buradan geçen YouTube'dan gelen bir genç kardeşimiz vardı. Adını unuttum. Buradan ona selam olsun. Tüm gurbetteki anamıza, bacımıza, kardeşlerimize de selam olsun. Gurbetçi abilerimize hepsine selam olsun.
Şimdi abi bolcanımızı da şöyle bir küvete aldık. Tamam. Bolcanımız da tamam. Şimdi bunu süzme yoğurt olacak. Böyle koyu süzülmüş yoğurt olacak. Bir miktar. Bismillahirrahmanirrahim. Şu hani biraz evvel şurada bir samsak ayırtmıştık. Şunu da içine atak. Tık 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 tık. Hafif tuz atacağım ben buna. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Balcanımızı karıştıracak. Bahçalarda bak deniz, aramız derya deniz. Bahçalarda bak deniz, aramız derya deniz. Şimdi bu harcımız hazır. Parmağımızın ucundan tadına bakacak. Bismillahirrahmanirrahim. Yendi. Işimizin başına geç. Gel baba. Bismillahirrahmanirrahim. Etimizi sade yağla kavuracak. O yağımız yeter. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Etimizi böyle güzelce kavuruyoruz. Bunun biberini de atacak. A şeyle. A şeyle.
Şimdi ama sizden ne var ne yok. İyi misiniz? Yorumları okuyorum. Geçen yorumlarınızı beğenemedim. Niye beğenemedim? E-mail şifremi unutmuştum. Kendi sayfamdan girip beğenemedim. Ha, okuyorum mu? Okuyayım. Instagram'dan mesajlara cevap vereyim dedim. Veriyorum. Belki yazanlar dolu cevaplamışımdır. Efendime söyleyeyim. Ne bırakıp da beni terk etmedi ki. Bir yetimin hakkı. Aşura tavanın üstüne Instagram adresini koyayım. Bir şey sormak istiyorsanız sorun, ben oradan cevaplayayım. Bundan sonraki YouTube videosunda da size herhal bir aksilik olmazsa güzel bir baklava videosu çekecek. Bir baklavacı arkadaştan baklava nasıl yapılıyor, nasıl ediyor, efendime söyleyeyim nasıl yiyik, onun videosunu çekeceğim size. He, hep yemek olmasın gibi düşüncem var. Artık fırsat bulabilirsek, kısmet bulursa öyle bir şey yapacağım size. İnşallah yaparım. Efendim, yani ne diyeyim? Yorumlarınızı bekliyoruz. Desteklerinizi bekleyik. Efendime söyleyeyim. Biz Kebapçı Yalçın ailesi olarak sizlerle gurur duyuyoruz. Şimdi etimizin kavrulması tamam. Hafif baharatını atacak. Ne atacak? Buradan etimizi hafif tuzumuzu atacağız. Şunun altını biraz kısak, eti geçirmeyek. Efendime söyleyeyim. Aa, şuradan bir kırık toz biber. Bir diş de karabiber. Etimiz hazır. Şöyle güzel bir görüntü olursa. Cano hoşuna gidiyor mi? Şimdi tüpümüzü kapatmıyoruz. İkinci aşamaya geçecek. İkinci aşamamız nedir? Şunu şuraya koyak. El nazimizin efendime söyleyeyim tavlayacak kendini.
Malzememizi ısıttık. Bunu fazla ısıtmıyoruz çünkü içindeki yoğurt eşkime yapar. Hafif bir ılıtırsak yeter. Ee, şimdi ben yoğurdu önceden ısıtmadım. Yani helvazı önceden ısıtmadım soğumasın diye. Hafif bir etimizi ateşe gösterip sıcak sıcak yiyeceğiz. Gel usta. Ufak süsleme yapacağız. Ondan sonra veren vafası tutsun. Yiyen de ölüyor, yemeyen de ölüyor. Doğru mu yanlış mı? Doğruysa yoruma yazın, yanlışsa da yazın. Şuraya şöyle bir parça maydanoz bıraktık. Efendime söyleyeyim. Şunu da şuraya koyduk. Normalde çeri kullandık ya. Allah'ı şöyle bir tutsana ya. Çeri domatesinden. Normalde bunu da ince söğüt yapmamız lazım. Çeri olduğu için yapmıyorum. Şöyle bunu da bıraktık. Şuradan da şöyle bir aksesuar koyduk. Ya yeri biz bize oldu. Aptal keyfi olsun. Yağın içinde kalacak ama. Şunu da ne yapak? Yavaş. Şöyle yapak. Şunu da şuraya koyduk. Ne diyeyim? Yeri ana bacım görmesin. Hele Mustafa bir ekmek al da gel. Şimdi ağam ekmeğimiz de geldi. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ekmeğin kulağını kopardık. O şeyle.
Efendime söyleyeyim. Bir kırık da tuz attık. Şimdi göz hakkınızı helal edin. Her videoda söyleyeyim. Ha, yaptığımız iş günah mı? Günah. Olan var, olmayan var. Ama yapacak da bir iş yok. Çünkü bu da bizim bir işimizin bir parçası. O yüzden bir hatam olduysa da toplum adına özür dilerim. Kendi adıma özür dilerim. Ne yapayım? Bismillahirrahmanirrahim. Yorum boğazıma duruyor ya. Vallahi göz hakkınızı helal edin. Bir sonraki YouTube videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kardeşlerinize destek vermeyi unutmayın. Bıçaklarıma da göz koymayın. En çok yorumu yapana da bıçağımın birini vereceğim. Yani bu da benden size jest olsun.